Arkadaşlar hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz.
Üretimin stawiamy
Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz sizler için devam ediyor. Sevgili dostlar, saat on sekiz on bir itibariyle endeksteki baktığımızda bugün bir nokta kırk birlik bir negatiflik söz konusu. dokuz bin beş yüz yirmi üç puandan günü endeks tamamladı. Evet, saat on sekiz on yedide Kamu Aydınlatma Platformu'na Efor Çay Sanayi Ticaret Anonim Şirketi yeni bir bildirimde bulundu. İş anlaşması bizlere duyuruyor arkadaşlar. Şimdi sizlere bunu bildirmek istiyorum. Efor Çay'ın gün içerisindeki e, hisse dalgalanmasına baktığımızda e, hissenin bugün yüzde sıfır nokta yetmiş altı negatif tamamladığını belirtelim. yetmiş sekiz liradan kapattı günü. Evet, güncelleme düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil bu haber. Ee, şirketimizin bağlı ortaklığı Efor Gübre Madencilik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi tarafından Endonezya Cumhuriyeti'nde faaliyet gösteren bir firma ile yüksek kaliteli metalurjik kok tedarik sözleşmesi imzalanmıştır. Sözleşmenin toplam bedeli üç yüz kırk milyon beş yüz üç milyon Türk lirasıdır deniliyor. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerinin etkisi olumlu olması bekleniyormuş. E, tedarikçi bulunmuş bir tane, gördüğünüz gibi e, Efor Çay. E, bu önemli bir haber çünkü üç yüz kırk buçuk milyonluk bir yatırım haberi olarak görebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.